Melisa ile evde pastırma yapıyoruz gün bir. Kasaptaki abiden pastırma için et istedim. Böyle bir et verdi. Herkes evde pastırma yapıyor. Ben de deniyorum. Açıkçası hayatımda ilk defa ete bu kadar para verdim. O yüzden herkes videoyu beğensin. Gerçekten çok pahalıydı. Etin ismini unuttum bu arada. Hayvanın bir yeri dedi ama hiç hatırlamıyorum. Evde bu borcam var. Etimiz böyle gözüküyor. Burası düzgün ama neden burası bu kadar yağlı? Videoyu çekenlerin etinde bu kadar yağ yoktu. Ben yanlış mı aldım ya? Böyle gözüküyor. Umarım doğrudur. İstediğimiz tuzu kullanabiliyormuşuz. Ben bildiğimiz turşularda kullanılan tuzu kullanacağım. Güzelce tuzluyoruz. Bunu baya baya tuzlamamız gerekiyormuş. Hayatımda ilk defa pastırma yapacağım. Bence çok güzel bir pastırma yapacağım. Etim böyle gözüküyor. Neredeyse tuzdan görünmeyecek. Bir de yandan hava almasın. Birinci günün sonuna geldik. Ne olacak ben de bilmiyorum. Bakalım. Umarım et içinde çürümez. yirmi dört saat sonra görüşürüz.